Evet, şimdi gelelim Airodump N G'yi çalıştırmaya ama bu sefer dediğim gibi sadece bir tane network'e, sadece bir tane ağa odaklanacağız arkadaşlar. Böylece sadece işte modemin kanalını, nerede çalıştığını ve ismini, cismini değil, e, o modemde, o kanalda kimler bağlı, ne yapıyorlar bunları da e, rahatlıkla görebileceğimiz bir model haline getireceğiz. Nasıl yapılacağını buraya yazdım. Yine Airodump N G'yi çalıştırıyoruz aslında. E, kanalı ve B S S I D'yi bu sefer söylememiz gerekiyor. Neydi B S S I D? Bizim e, hedef olan modemimizin M A C adresi. Zaten Airodump N G bize bunu otomatik olarak çıkartıyor arkadaşlar. Tek yapmamız gereken oradan kopyalamak ve e, yapıştırmak. Sonra bir de write dediğimiz bir dosya yazacağız. Bu yapılan tüm işlemi bir dosya içine kaydedecek Airodump N G bizim için. Böylece sonradan o dosyayı istediğimiz gibi analiz edebileceğiz. Farklı programlar kullanarak içeriğini gözlemlemeye çalışabileceğiz. Ee, ve tabii ki interface dediğimiz işte W LAN O mudur, mon sıfır mudur neyse artık onu e, belirttiğimiz, onu belirtmemiz gereken bir e, command yazacağız. O yüzden şimdi uzatmayalım, geri dönelim Kali'ye ve e, burada zaten e, bilgileri almıştık bir önceki dersimizde Airodump N G'yi e, kurarak. Şimdi aynısını yine yapacağız ama bu sefer sadece bir tane ağa uyarlayacağız. O yüzden Airodump N G yazıyorum tekrar. Fakat e, iki tane e, hash koyuyorum, iki tane tire koyuyorum. Channel diyorum arkadaşlar. Channel'ım kaç? dokuz. E, B S S I D'yi yazacağım. B S S I D diyorum. Nasıl yazabilirim? Buradan gelip direkt Pulp Fiction'ınkini seçiyorum arkadaşlar. Kopyala diyorum. Geliyorum buraya yapıştırıyorum. E, B S S I D'de yazdıktan sonra ne yapıyorduk bir de? Write deyip bir dosya adı söylüyorduk arkadaşlar. E, bu dosya adımızda aslında e, bütün bu işlemlerin kaydedileceği bir dosya. Şimdilik test diyorum adına, ben test bir diyorum. İstediğinizi diyebilirsiniz. Ve interface'imizin adını yazıyoruz. Enter'a bastığımız gibi yeni bir ekrana geçiyor ve gördüğünüz gibi bu sefer e, sadece tek bir B S S I D'ye odaklanan işlem yapmaya başladı. Şimdi burada üst tarafta gördüğümüz bilgiler e, hedef aldığımız modemin, hedef aldığımız ağın bilgileri. Yine aynı şekilde B S S I D, power, number of data bilmem ne, zaten yukarıdaki bir önceki ekrandakinin aynı satırı. Aşağıda ise e, buraya bağlı olan client'ların, yani buraya bağlı olan cihazların, aletlerin listesini görüyoruz. Tek tek bu network'e, bu ağa kimler bağlanmış e, ve bunların M A C adresleri nedir, onu görebiliyoruz. Böylece aslında şu anda güçlü bir e, bilgi elde ediyoruz. Burada e, gördüğünüz station denilen M A C adresleri bağlı olan adre-, aletlerin, bağlı olan cihazların M A C adresleri. Eğer bizim hedefimiz de bu ağın içindeyse buradan görüp tespit edip, e, ona göre işlemlerimizi planlayabiliriz. Zaten neydi bizim ağlara bağlanmaktaki amacımız? E, hedeflerimizle aynı ağda olmak, böylece onlara, e, saldırılar düzenleyebilmek. Burada yine frames var. E, bu yolladığımız, e, bilgi paketlerinden oluşuyor. E, ve yine işte power var. Bize ne kadar uzak olduğunu gösteriyor. Bu tarz bilgilerin hepsini burada elde edebiliyoruz. Şimdi bunları aldık. Ne yapacağız? Kontrol ve C'ye basarak yine bu işlemi durdurabilirsiniz. Ne yaptı bu bizim için? Aslında bir, e, test dosyasına bütün bu işlemlerin hepsini yazdırdı. Yani burada gördüğümüzden çok daha detaylısını aslında bu yazdırılan dosyada bulabiliriz. Çünkü gelen giden tüm bütün, e, paketlerin hepsi bu test bir dosyasının içinde kayıtlı. Mesela test bir diye, e, aratalım. Sonuna, e, yıldız koyarsak test bir içeren her şeyi bulur. Tabii ben yıldıza basabilirsem inşallah test bir diye aratacağım. Ee, evet, sonunda başardım. Test bir diye aratıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi test bir nokta, e, test bir tire sıfır bir nokta cap diye bir dosya var. Zaten büyük olan dosya bu. Bunun içinde, e, kayıtlı bütün datalar. Şimdi burada cat, e, diyebiliriz. Yani içeriğini göster diyebiliriz bize bunların. Mesela C S V'yi gösterelim. E, C S V dosyasında biraz önce gördüğümüz bilgilerin dışında çok bir bilgi yok. Dediğim gibi esas, e, cat içinde, e, cap içinde var. Wireshark'ı çalıştırıyorum arkadaşlar.
Wireshark nedir? Bir tane network analiz programı. Şu an kafanızı takmayın. Bunu e, bilmemize gerek yok. Sonrasında bunun detaylı kullanımını göreceğiz. Sadece ben şu cap dosyası ne işe yarıyor size onu göstermek istiyorum açıkçası. E, buradan dosyadan file open dedim ve bu test sıfır bir cap'i açabilir e, bir program bu. Gördüğünüz gibi açtım. Şimdi tam ekranı alayım. Şimdi burada bunun içinde tek tek bütün alınan, yollanan paketler, her şey mevcut arkadaşlar. Yani aslında şu an bu arada tabi bunlar encrypted, yani şifrelenmiş. Daha e, bu ağın şifresini bilmediğimiz için bu içerikleri göremiyoruz. Eğer bilseydik e, bu ağda neler oldu, bu arkadaş hangi web sitelerine girdi, işte nelere baktı, e, alabiliyorsak şifreleri, kullanıcı adları, cookie'leri vesaire gibi e, tüm gizli bilgilerini görebilir hale gelebilirdik ye-, gerekli ayarlarla. Bütün bunların da nasıl yapıldığını göreceğiz. Ben sadece şu an size göstermek istediğim e, AirDump'ı çalıştırarak, Airodump'ı çalıştırarak e, belli bir ağa ait tüm gelen giden bilgileri kayıt altına alıp sonradan inceleyebileceğimiz dosyalar oluşturabiliyoruz. Bu hem bu ağın şifrelerini kırarken işimize yarayacak, hem ağın şifrelerini kırdıktan sonra yine bu, bunun gibi belli başlı teknikleri kullanarak e, kullanıcıların bilgilerini çalmaya çalışırken işimize yarayacak arkadaşlar. O yüzden şu anda dediğim gibi Wireshark nedir, nasıl kullanılır çok bilmenize gerek yok. Tek bilmeniz gereken ve tek hazmetmeniz gereken bilgi şu e, noktada Airodump N G'nin e, nasıl çalıştığı ve tek bir ağa yönelik nasıl çalıştırılabildiği.